VAKIA suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. O olay olunca, olduğunda onu yalan sayan kimse kalmaz. O olay kimini alçaltır, kimini de yükseltir. Ne zaman ki yer şiddetli bir sarsıntıyla sarsılır, dağlar paramparça olur, sonra yayılmış bir toz haline gelir, o zaman siz üç sınıf olursunuz. Birincisi uğurlular sınıfıdır. Ne mutlu o uğurlu olanlara. İkinci sınıf uğursuzlardır. Ne yazık o uğursuzlara. Bir de önde gidenler var. Hep önde gidenler. Onlar her türlü ikramın yakınına alınırlar. Nimetlerle dolu bahçeler içinde olurlar. Onların çoğu eskilerden, birazı da sonrakilerden. Mücevherlerle süslü tahtlara kurulurlar. Karşılıklı yaslanıp keyifle otururlar. Ölümsüz, genç erkek hizmetçiler çevrelerinde dolaşır durur. Kaynağından doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle gelir giderler. İçtikleri ne başlarını ağrıtır ne de sarhoş olurlar. Çevrelerinde beğendikleri meyveler, canlarının çektiği kuş etleriyle de dolaşırlar. Çevrelerinde siyah, iri gözlü kadın hizmetçiler de dolaşır. Her biri sedefinde saklı inciler gibidir. Bunlar önde gidenlerin yaptıklarına karşılıktır. Orada boş söz ve kendilerini rahatsız eden bir şey de işitmezler. İşittikleri sadece selam selam sözleridir. Uğurlu olanlar sınıfına gelince ne mutlu uğurlu olan o kimselere. Onlar da dikensiz sedir ağaçları, salkım salkım muz ağaçları arasında, uzayıp giden gölgeliklerde, akarsu boylarında bol meyveler, tükenmeyen ve yasaklanmayan meyveler arasında dayalı döşeli yüksek yerlerde olacaklardır. Biz o hurileri çok iyi yetiştirdik. Her birini birer bakire kıldık. Güzel konuşurlar ve birbirleriyle yaşıttırlar. Bütün bunlar uğurlu olanlar sınıfı içindir. Bir kısmı eskilerden, bir kısmı da sonrakilerdendir. Uğursuz olanlar sınıfına gelince ne yazık uğursuz olan o kimselere. Zehirli yerde, kaynar sular arasında, kara bir dumanın gölgesinde olurlar. Orası ne serinletir ne de rahatlık yüzü gösterir. Onlar buraya gelmeden önce şımartılmışlardı. Israrla büyük günahları işler dururlardı. Ölüp toprağa ve kemiklere dönüştükten sonra gerçekten kalkacak mıyız diye söylenirlerdi. Eski atalarımız da mı kalkacak derlerdi. Onlara şimdiden de ki evet, eskiler de sonrakiler de. Hepsi belli günün belli vaktinde bir araya toplanacaklardır. Siz ey yoldan çıkmış yalancılar, siz zakkum ağacından yiyeceksiniz. Karnınızı onunla dolduracaksınız. Üzerine kaynar su içeceksiniz.
Susuzluktan yanıp kavrulmuş kimseler gibi içeceksiniz. Bu, uğursuz olanların hesap verme günü ağırlanma biçimidir. Sizi yaratan biziz. Bütün bunların doğru olduğunu keşke kabullenseydiniz. Boşalttığınız meniye hiç baktınız mı? Onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa yaratan biz miyiz? Biz aranızda ölümün ölçüsünü koyduk. Kimse bizden kaçıp kurtulamaz. Bunu görüntünüzü değiştirmek ve bilmediğiniz bir görüntüde sizi yeniden yapılandırmak için yazdık. Şimdiki yapınızı iyi biliyorsunuz. Keşke elinizdeki bilgileri kullanıp da aklınızı başınıza alsanız. Yaptığınız tarıma da baktınız mı? O bitkileri bitiren siz misiniz yoksa biz mi bitiriyoruz? Onları kuru ota dönüştürmeye gerek görsek dönüştürürüz. O zaman da şaşırıp kalırsınız. Emeklerimiz yok oldu, artık yoksul kimseleriz dersiniz. İçmekte olduğunuz suya baktınız mı? Onu bulutlardan siz mi indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Gerek görsek o suyu sıcak bir hale getiririz. Keşke görevlerinizi yapsanız. Tutuşturduğunuz ateşi de mi düşünmediniz? Onun ağacını siz mi oluşturuyorsunuz yoksa oluşturan biz miyiz? Biz ateşi hem bilgi konusu hem ihtiyacı olanlar için yararlı bir şey haline getirdik. Öyleyse Yüce Rabbinin adını her türlü eksiklikten uzak tut. Yok yok. Yıldızların bulunduğu yere yemin ederim, bilseniz bu büyük bir yemindir. Yıldızların yerinde olan değerli bir Kur'an'dır. Kınında saklı bir kitaptadır. Ona tertemiz sayılanlardan başkası dokunamaz. O, varlıkların Rabbi tarafından indirilmiştir. Şimdi siz bu sözlere karşı yağcılık yapıyor, söylediğiniz yalanları geçim kaynağı haline mi getiriyorsunuz? Canı boğazına gelmiş kişiyi bir düşünseniz, o vakit siz baka kalırsınız. Biz ona sizden daha yakınız ama göremezsiniz. Size boyun eğdirilmemişse ve iddianızda samimiyseniz, o canı geri çevirirsiniz. Eğer ölen kişi Allah'ın yakın saydıklarındansa, huzur, güzel kokular ve nimetlerle dolu bahçeler onu bekler. Eğer uğurlu sınıftansa, uğurlu olan kimseler güven ve esenlik içinde olurlar. Ama eğer yalancı sapkınlardansa, kaynar suyun yanına yerleşir, ayrıca ateş yığınında kızarırlar. Bütün bunlar doğruluğu kesin olan bilgilerdir. Öyleyse Yüce Rabbinin adını her türlü eksiklikten uzak tut.